Saygıdeğer Yavuz Sütlü kardeşim. Burası bin yirmi yedi ada iki parsel. bin yirmi yedi iki parsel Üsküdar Belediye'mizin yeni TOKİ'si olan Kent A Ş ile birlikte yüzde elli yüzde elli kat karşılığı proje yapacak. Bunun için yarından itibaren Üsküdar Belediye Başkanlığı'nın hemen girişinde olan Kent A Ş'ye gidiyoruz. Tapu fotokopimizle birlikte mutlak tapu sahibi veya tapu sahibinin en yakını eşi, kardeşi veya oğlu gidip müracaat edecek. Müracaat esnasında bakın kaç metre tapumuz var, kaç metre hak ediyoruz. Tercihlerimizi yapacağız, daire tercihlerini. Sonra proje yapılacak sevgili kardeşlerim. Bizim tercihimize göre projeler yapılacak. Proje yapıldıktan sonra etap etap acilen dönüşüm başlayacak. Biz bu büyük fırsatı kaçırmayalım sevgili kardeşlerim. Biz çok şanslıyız. Neden? Çünkü parselimiz altmış dört bin metrekare ve parselimizin çoğunluğu boş. Sevgili bina sahibi kardeşim, Sütçü yoluna cephe olan kardeşlerim. Bugün bir iş yeri kazanmanız halinde yüz metrekare bir iş yerinin fiyatı nedir biliyor musunuz? En az dört milyon beş milyon T L. Kendi zenginliğine engel olma kardeşim. Burada Yavuz Türk'ümüz için mücadele veren Selahattin Özgür kardeşimizi unutmayın. Bugün var, yarın yok. Sevgili kardeşlerim, sizleri Üsküdar Belediye Başkanlığı'na bekliyorum. Davet ediyorum.